Takımının kaybetmesini isteyen antrenör gizlice yıldız forvetin içeceğine müshil karıştırır. Ama şaşırtıcı bir şekilde forvet hiçbir şey hissetmez. Hatta enerjisi tavan yapar. Maç başlayalı daha bir dakika olmadan gol bile atar. Panikleyen antrenör ona bir şişe daha verir. Forvet daha da saldırganlaşır. Birkaç savunma oyuncusunu geçerek ceza sahasına dalar, ardından rahat bir vuruşla bir gol daha atar. Antrenör iyice panikler ve üçüncü şişeyi de verir. Sahaya geri dönen forvet artık durdurulamazdır. Herkesi çalımlayarak kaleciyi bile kandırır. Tam bir gol daha atmak üzeredir ki aniden durur ve karnını tutarak tuvalete koşar. İlaç sonunda etkisini gösterir. Antrenör planı işe yaradığı için sırıtır. Ama bu gülümseme kısa sürer. Çünkü kalecinin kazanmak için her şeyi yaptığını görür. Takımın kazanma ihtimaline karşı antrenör onu oyundan alır ve yerine en zayıf kaleciyi koyar. Plan harika işler. Diğer takım kolayca gol atar. Acemi kaleci ne yapacağını bilmez halde rakibe bir gol daha hediye eder. Antrenör memnundur. Ama bilmediği şey acemi kalecinin rol yaptığıdır. Bir süre sonra rakip takım ne kadar şut atarsa atsın hepsini kurtarır. Artık durdurulamaz bir kaleciye dönüşür. Tribünler coşkuyla bağırır. Yalnızca antrenör perişandır. Son frikikte antrenör sahaya şaşı bakışlı bir çocuğu sürer. Bu çocuk her zaman hedefi ıskalar. Ama tam o sırada forvet tuvaletten çıkar ve topu bana doğru at diye bağırır. Çocuk ona nişan alır. Normalde bu pozisyon topun isabetsiz gitmesi anlamına gelir. Ama top doğrudan kaleye uçar ve gol olur. Antrenör yıkılır. Bunca şeye rağmen yine de kazanmıştır. Aslında antrenörün böyle yapmasının bir sebebi vardır. Bir hafta öncesine kadar yoksul biri olan bu adam sonrasında zengin bir kadınla tanışır ve aralarında hızlıca bir aşk doğar. Her şey gerçek olamayacak kadar güzeldir. İşini bırakır, okula veda eder ve evlenmeye karar verir. Ancak tren istasyonuna vardığında orada bir genç futbol takımı açılış töreniyle karşılaşır. Yerel bir siyasetçi konuşma yapar ve takımın koçunu arar. Antrenör sessizce uzaklaşmaya çalışır ama ona gizliden aşık olan okul müdüresi kalması için onu aniden futbol koçu olarak tanıtır. Adam her ne kadar antrenör olmadığını söylemeye çalışsa da siyasetçi ona inanmaz ve tren biletini yırtar. Antrenör nişanlısına bu saçma gerçeği söylemeye cesaret edemez. Hasta olduğunu söyleyip düğünü erteler. Çıkacağı bu maçla koçluk kariyerine veda etmeyi ve bu karmaşadan kurtulmayı planlar. Bu yüzden özellikle futbol oynamayı bilmeyen ve sokaklarda yaşayan on iki çocuğu sahaya çıkarır. Ama antrenörün bilmediği bir şey daha vardır. O da sokak serserisi olarak gördüğü bu çocukların aslında olağanüstü yeteneklere sahip olduğudur.